Legend Futbol'a Hediye Sigorta'nın katkılarıyla hazırladığımız Fenerbahçe Kalesi'ne hoş geldiniz. Altan Tanrıkulu ile birlikteyiz. Altan abim, öncelikle milli takımla bir başlayalım, sonra derbiye geleceğiz. Milli takım Ermenistan deplasmanında aslında çok önemli bir galibiyet aldı. Ama evinde Bursa'da Hırvatistan'a ilk mağlubiyetini de yaşadı. Öncelikle bir maçla Hırvatistan maçının genel bir yorumuyla başlayalım.
Kulüp takımlarının yarattığı heyecanı son zamanlarda milli takım pek yaratamıyor. Bir etki yapamıyor. Bunun nedenleri tam bilmiyorum. Ama milli takımda bir coşku eksikliği var. Ermenistan maçını kazanırken bile birazcık bu eksiklik vardı. Hırvat maçına çok iyi başlayan, 20 dakika civarında rakipten daha iyi oynayan bir Türk milli takımı sonra ilk atakta kalesinde golü gören, orta sahayı kaptıran, maçın ilk yarısı biterken de bu sefer de İsmail'in bir hatasıyla başlayan Hırvat hata ikinci gol. Yani aslında kalite farkı var, kabul, ama bir milli takımda da biraz hafif coşku eksikliği söz konusu görülüyor yani.
Abi bilirsin böyle maçtan sonra hep anketler yapılır sosyal medyada. İşte sizce kim suçlu? Teknik heyet mi? Federasyon başkanı mı? Futbolcular mı diye. Ya illa bir suçlu aramamız gerekiyor mu? Yoksa kapasitemiz bu mu abi? Yani veya biz kendimizi çok mu yukarıda görüyoruz? Seviyemiz ne? Bu soruların cevabı var mı?
Ya şimdi biz daha önce Fransa'yı, Hollanda'yı, Norveç'i yenebildiğimiz için bu resmi maçlarda kapasite sorunu değil. Yani futbolda artık 2-0 öne geçen Danimarka karşısında Kazakistan 3-2 kazanabiliyor. Danimarka'yı 3-2 yeniyor. Galler deplasmanda Hırvatlarla 1-1 berabere kalabiliyor. Yani İskoçya, bizim hazırlık maçını yendiğimiz İskoçya dün gece İspanya'yı 2-0 yendi. Yani bu tip sonuçlar alınabiliyor. Biz de bunun almak için belli bir yola çıktık. Ama bizim ön alandaki oyuncumuz Enes'in bitiricilikte zafiyeti var. Yani Burak'ın genç halini hatırla. Ne kadar eleştirilen bir oyuncu olsa da Burak hakikaten çok iyi bir golcüydü. Cenk'in genç hali çok iyiydi ama Enes'te o yetersizlik var şimdilik.
Bu jenerasyonla ilgili genel bir sıkıntı olduğunu düşünüyor musun abi? Şimdi hani alıştığımız bir jenerasyon vardı ya, 2016 Avrupa Şampiyonası'na gittik mesela. İşte Arda Turan'ların son dönemi, Burak, işte Cenk Tosun'lar, Emre bıraktı futbolu.
Emre'ler falan.
Şimdi bu jenerasyon gitti. Ardından bir gençlik operasyonu başlatıldı. Lucescu ile birlikte yenilenen bir milli takım vardı. Hakan Çalhanoğlu gibi çok önemli bir takım liderine sahipsin. Böyle tek tek baktığımda Avrupa'da çok önemli takımlarda oynayan oyuncularımız var. Ama beklenen süreyi alıyorlar mı? Bir de buraya dönüyorum. Abdülkerim Bardakçı olayı var abim.
Evet.
Yani savunma zaafımızı sen de görmüşsündür net bir şekilde. Çağlar da her ne kadar ilk golde Ferdi'nin hatası olsa da Çağlar'ın da kademeye geç girmesi var. Maçın geneline baktığımızda hani hep dedin ya abi biz önde atak gibi oynadık. Evet oynadık, pozisyonlar da bulduk. Fakat savunmada çok böyle ince hatalar yaparak Maçı verdiğimizi düşünüyorum. Maçı aslında böyle ufak detaylarla kaybettik. Abdülkerim'e de ihtiyaç vardı. Neden bu kriz yönetilemedi?
Abdülkerim'in olayında ben şöyle düşünüyorum. Abdülkerim oynasa bile ilk 11 oynamazdı. Şimdiye kadar oynamamış bir oyuncu. Yani Samet de milli takımdaydı ama hiç süre verilmedi. Yani Merih Çağlar, Ozan arasında. Hatta Cenk Özkaçar daha önceki hazırlık maçlarında oynamıştı. Abdülkerim'in pek şansı yoktu. Belki oyuncu da onu düşündü. Hafif bir baş ağrısı varken affını istedi. Çok oynayacağını düşünmedi. Sonra çünkü gidip kendi takımında ertesi gün Ermenistan maçından bir gün sonra Karabağ'da, Azerbaycan'da maça girdi. İkinci devre oynadı. Zaten Kuntz da gerekenleri söyledi. Yani keşke o zaman oynayabiliyorsa, keşke bizimle birlikte olsaydı, o tedavi burada uygulansaydı diye.
Bu bize şunu gösteriyor mu abi? Bu açıdan sadece aslında sormak istedim. Yani milli takıma gelen oyuncunun her şeyiyle, ya eminim o da çok istiyordur milli takımda formayı giymek, oynamak. Yani herkesin hayalidir.
Ben emin değilim. <laughs>
Öyle. <laughs>
Yani emin olsaydı oynar.
Ha, istekte mi problem var onu anlayamadım. Yani orada olmak bile bir gurur. Oynamasan bile bu gururdur yani.
Orada doktor raporu verilince herhalde farklı da bir kadın doktor tarafından verilmiş rapor. Biraz futbolcunun psikolojisi ya da birebir konuşmasını da çok şey yapmamışlar. Orada yenerince Galatasaray'ın doktoru halledince bir şekilde ağrıyı geçirince. Yani bazen futbolcuda stres kaynaklı ya da soğuk algınlığı kaynaklı, grip kaynaklı ağrılar kalabilir ama bunlar geçer. Ben hayatımda ilk defa baş ağrısı nedeniyle milli takımdan
Evet.
yani affını isteyen bir oyuncu gördüm ya da işte gönderilen bir oyuncu gördüm.
Şimdi kadrolar açıklandı. Yine bir Arda beklentisi vardı.
Var.
İnkar etmeyelim abi bunu. Her ne kadar tamam Fenerbahçe'de forma giyemiyor olabilir. Yani bazı maçlar için konuşuyorum. Evet. Yedek kalmaya da alıştı. Fakat milli takımda az da olsa bir beklentimiz vardı. Belki Ermenistan maçında 11'de başlar diye. Hadi dedik ki deplasman maçı, o maçın zorluk derecesi farklı. Hani biraz iki ülke arasında da sıkıntılardan dolayı Ermenistan maça biraz daha farklı bakıyor. Hadi öyle dedik. 11'de yoktu, oynamadı. Döndük abi Bursa'daki maça.
Evet.
Hırvatistan maçında tam bir vizyon maçı.
Ama son 20-25 dakika görev yaptı uzatmalarla birlikte. Ben önde Enes'le oynamasının pek bir şey kazandıracağını düşünmüyorum milli takımı. Yani orada Arda da oynasa, Hakan da oynasa çok bir şey fark etmiyor. Eğer Cenk Arda daha önceden süre alsaydı, hatırlıyorsan bir ikili oyun yaptılar.
Evet.
Arda Cenk'in önüne bıraktı.
Hemen önüne bıraktı.
Cenk de iyi vurdu aslında. Güzel de bir pozisyon yakaladık. Birkaç dakika daha olsa daha yakalayabilirdik. Yani Arda'nın özelliği öndeki oyuncularla iyi ikili oyunlar oynayabiliyor.
Daha önce Slavia Prag maçında ortalığı karıştırmış, Berisha gol atmıştı hatırlıyorsan. Ligde de bazı karşılaşmalarda bunları yapıyor. Avrupa Kupalarında yaptı. Valencia ortalığı karıştırdı. O Dinamo Kiev'e bir gol atmıştı. Yani bunları başarabiliyor. Yavaş yavaş gelişecek ama şuna katılıyorum. 2-0 yeniksin. Yani biraz daha önce Cenk'i de oyuna alabilirdim. Ben onun yerine alınabilirdi.
Yani Hakan Çalhanoğlu çıktı. Mesela Hakan'ın yerine onu da şöyle açıklıyor hoca.
Evet.
Hakan biraz daha 6 gibi oynuyordu. İşte Arda daha
Aman 6 oynasın. Bütün 6'ları biriktirdik.
o yüzden İsmail. <laughs>
Ön tarafı 2-0 yenildik işte. Yani adamların 3 tane 6 diye beklediğin oyuncu hepsi kalemizin önünde. Modric'i, Kovacic'i. Yani birazcık Brozovic gelmedi. Ama ya artık futbolda bir oyuncu 6'sı, 8'i, 10'u yok. Hakan Çalhanoğlu gibi ceza sahasından şut atan oyuncuyu görmemiz lazım o yakın çevrede.
Evet.
Orkun'un biliyorsun Ermenistan maçında zorladı attı. Yok ben 6'yım 8'im diye bakmıyor. Geldi mi vuracak. İsmail de dün 2 tane vurdu. İkisi de avuta gitti.
Evet.
Biri çok kötüydü. İkincisi hadi biraz daha kabul edilebilirdi ama vuruyor. Yani 6 diye vurmayacaksın diye bir şey yok yani öyle.
Abi Arda da son dakikalarda işte 25'te 30 maçın bitimine kala girmesinin bir baskısı olabilir mi? Sanki biz ister yani böyle bir çocuğa istemeden bir şey yükledik abi. Yüklediğimiz şey de baskı da şu. Yani sen maça giriyorsun. Sen bu maçı çevirecek adamsın. Sen illa bir şeyler yaparsın işte. Girdin ya asist ya gol. Bir beklenti var bu çocuktan. Kolay iş değil abi.
Ya kolay iş değil. Yani dünyanın çok önemli oyuncuları Neymar'ın olduğu Brezilya Hırvatistan'la berabere kalıp elendik. Penaltılarla elendi. Yani Neymar da sahadaydı. Hem de bir gol attı. Yani Arda'nın milli takım adaptasyonu için önce Fenerbahçe adapte olması lazım. Bu konuda Kuntz'u çok suçlayamam. Yani hiç oynamıyorken, çok az oynuyorken Fenerbahçe'de orada daha çok süre almasını çok bekleyemem ama dün belli bir süre aldı. Bence fena değildi takımın. O girdikten sonra dikkat edersen Hırvat atakları kesildi. Top daha çok Türkiye'de kaldı. Set oyununa döndük. Araştırdık. Korner kazandık bol bol. Ferdi rahatladı ikinci yarıda.
Evet, Arda da kullandı. Daha önceki çağrıldığımda ilk kornerini kullanacaktı.
Evet.
Hakan yanına gelmişti. Ben de hatta hatırlıyorum. Yani bırakın şimdiden korner kullanmaya başlasın, alışsın demiştim. İyi hatırlıyorum. Dün baktım ya 2 ya 3 korneri, 3 herhalde hatırladığım kadarıyla 3 korneri Arda kullandı.
Kullandı. Evet.
Abi Modric'i yani ben şeyde de izledim. Statta da izledim. Hatta Zagreb'teki milli maçta da izledim. Daha önce Avrupa Şampiyonası'nda da.
Çok özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şimdi dün sahada Arda da vardı. Benzer oyuncular ama ben bu tarz oyuncularda bir şey de dikkatimi çekiyor. Fizik yapısı olarak evet çok uzun, çok iri değil ama hepsi böyle ayakları yere sağlam basıyor. Yıkılması zor oyuncular. Sakatlık zor geçiren oyuncular. Aslında Arda'nın da böyle büyük bir tecrübe olduğuna inanıyorum. Onunla böyle yan yana olmak, aynı sahada olmak, aynı havayı koklamak, bir şeyler kapması lazım. Beklentin nedir abi Modric'i görünce?
Ya aslında farklı tarz oyuncular. Çünkü Modric daha çok enerjisiyle oynayan, aklıyla ve çabukluğuyla oynayan bir oyuncu. Arda biraz daha oyunu yönlendiren bir oyuncu. Yani Modric şu anda geldiği nokta dünya çapında bir yıldız oldu. 2018'de Ballon d'Or'u kazandı. Arda yavaş yavaş bazı şeyleri anlayacak. Tecrübesiyle maçlarda oynadıkça gelişecek. Arda'nın gelişime açık olduğunu düşünüyorum. Daha çok süre aldıkça daha iyi olacak. Yani dünkü maçta onun için bir özellik. Kovacic mesela dünya çapında bir oyuncu. Eskiden 10 numaraydı. Real Madrid 10 numara olarak gitti. Arda'yı çalımlardan sonra ilk durduran, sert fauller yapan Kovacic oldu. Birazcık bizim bu oyun tarzında eksikliklerimiz var rakiple mücadelede. Nerede ne zaman faul yapacağımızı pek bilmiyoruz. Onlar daha iyi biliyorlar açıkçası.
Hep eskiden derdik abi, gittik gittik, oynadık oynadık, işte bir kere geldiler gol attılar diye.
Evet, gene aynı soru.
Korkum <laughs> yine aynı dönemlere dönmemiz. Maalesef o tecrübemizi, o oyun zekamızı bir türlü sahaya yansıtamıyoruz. Yani sanki böyle hani boşa kürek çekiyormuş gibi bir halimiz var. Hep oynuyoruz, atak yapıyoruz, pozisyonlar kaçırıyoruz. Adamlar geliyor, atıyor, gidiyor. Aslında Hırvat teknik adam da biz izin verdiğimiz için böyle oynadılar Türkiye ifadesini de kullanıyor.
Ama izin verdikleri için mi 3 tane gol pozisyonuna girdi?
Maçtan bir gün önce de abi açıklaması var. Diyor ki Bursa şehrinin nüfusuyla Hırvatistan ülkesinin, Hırvatistan'ın toplam nüfusunu şöyle bir kıyaslamasını yapıyor.
Evet.
Biz diyor dünya üçüncüsü olduk diyor turnuvada. Evet, Türkiye'de bir dönem dünya üçüncüsüydü ama o başarıyı sürdürülebilir başarı haline getiremedik abi. Avrupa dördüncüsü olduk, doğru mu? Dünya üçüncüsü olduk. Fakat üst üste turnuvalara katılamadık. Yani bu başarı hep o günlük, o anlık bir başarı gibi algılandı.
Evet. Şimdi spordan konuşunca Hırvatlar eski Yugoslav ülkelerinden biri. Yani
Ya bu arada seyircimizi tebrik etti atmosfer için.
evet.
Beğendiğini ifade etti. Çok da güzel cümleler kullandı. Hatta Modric'in alkışlanması falan çok hoşuna gitti.
Evet.
Onlar ayrı ama maçtan önce sanki biraz bizi ezdi açıklamalarıyla.
Ya orada Modric neden yeni Modric çıkmıyor sorusu üzerine bu soru ona sorulunca bu yanıt verildi herhalde. Olabilir. Yani kendisinin de düşünceleri bu olabilir. Hırvatistan'a saygı duyuyorum. Basketbolda, voleybolda, futbolda birçok spor dalında çok önemli sporcular çıkartıyorlar.
Yani 3,5 milyonluk ülkeden
Olabilir ama herkesin, her ülkenin, her ırkın ayrı özellikleri var. Biz de başka alanlarda başarılıyız. O konuya fazla girmeyin. Yani onlar da dağılan bir
Ülkenin, evet,
ülkenin üzerine kuruldular. Yani Yugoslav olarak Slovenya, tabii Slovenya'sı, Sırbistan'ı, Karadağ, Bosna Hersek'i birçok ülkenin üzerine kurulduğu bir coğrafyadalar.
bizim tarihsel bir geçmişimiz var.
Yani o konuda başarılılar, sporda başarılılar, yadsınamaz.
Şimdi abi derbiye geçelim mi yavaş yavaş, yoksa Erden Timur'un açıklamalarını mı konuşalım?
Geçelim yavaş yavaş.
Önce istiyorsan Erden Timur'un açıklamalarını konuşalım.
Sen nasıl istiyorsan tamam.
Yine bir canlı yayında konuyu dönüp dolaşıyor. Fenerbahçe'ye bir şekilde geliyor ama bu sefer farklı şekilde geldi. Icardi ve Zaniolo transferlerindeki tekliflerden dolayı Erden Bey hatta gelen resmi teklifi de paylaştı TV ekranlarında gösterdi.
Evet.
Etik buldun mu abi bu davranışı?
Ya bence gerek yoktu. Yani bunların tekrar tekrar gündeme getirilmesinin anlamı ne? Özellikle milli maçın olduğu saatte böyle bir programın olmasını da çok anlamlı karşılamadım. Ama sonuçta Galatasaray'ın ikinci başkanı kendi tarzını kendi oluşturuyor. Bana bazı şeyleri ilginç geldi. Ligi bitirtmeyiz sözünü söyledikten sonra karım bana ne söylediğinin farkında mısın?
Evet.
Televizyonda gördün mü? Hayır, ben öyle bir şey söylemedim diyor. Sonra tekrar izleyince aa söylemişim diyor. Yani anlayamadım yani. İnsan kendini bu kadar mı kaybeder? Ben öyle bir şey söylemedim diyecek kadar mı kaybeder?
Sanki ağzından kaçmış gibi. Hani tamam kendisi de söylüyor, başka bir cümle olarak kullanacaktı.
Evet.
O da onun farkında değil gibi. Ben kendi sözü üzerinden bunu söylüyorum ama yani bu sözü söyledikten sonra da farkında olmaması, yani eşinin bu durumu anlatması da ayrı bir olay.
Evet. Evet.
Yani insan öyle bir sözü söyledikten sonra da bu sözü sosyal medyaya, televizyonlara, her yere düştükten sonra da normal karşılanmaz herhalde. Kendisi de zaten bunu normal karşılamıyor.
Evet.
Zira belki hayat boyu, evet, önümüzdeki senelerde <laughs> sürekli bu konu gündeme taşınacak.
Hayat boyu bende olacak.
Fakat Fenerbahçe'nin transferler için bir açıklaması var, devreye girdi diye. Biz hiçbir rakip takım transferine teklif vermedik. Icardi'de de böyle oldu. Icardi için Fenerbahçe devreye girdi. Okey, girebilir ama giriyorsa girdim der. Zaniolo'da da devreye girdi ama biz aldık.
Ya olabilir ama geçmişte de Galatasaray da geçmişte Raşit Ghezzal'la Rosier'i almak istiyordu.
Transfer yarışında
Ya da Fenerbahçe Seferovic'le ilgilenirken ilk adı çıkarken Jorge Jesus Benfica'da oynamış daha önce, böyle bir oyuncu istemediğini söyledi. O sırada Galatasaray'ı aldı. Yani belki de iki kulüp aynı anda ilgileniyordu Seferovic'le. Seferovic de Galatasaray'ı tercih etti. Ama önce Fenerbahçe'nin gündemine gelmiş olabilir. Yani bu transfer yarışı Maxi Gomez'de de oldu.
Maxi Gomez'de de aynısı oldu.
Trabzonspor aldı. Burada şey yapmamak lazım. Yani Fenerbahçe o oyuncunun değerini gösterir. Yani ellerindeki oyuncuyu demek Fenerbahçe istemiş. Zaniolo'yu da Icardi'yi de.
Hayır, şimdi mesela olsa Fenerbahçe oyuncuya teklif götürse dersin ki abi oyuncu ayartıyor dersin. İşte sözleşmesi var. Sözleşme bitiminden 6 ay önce Temasa geçemez diyebilirsin. Ama transferi gündemde olan birçok Avrupa takımına gündemde olan oyuncu için sen de teklif verirsin, ben de veririm. Bir başka belki Beşiktaş da vermiştir teklif.
Hayır, yöneticiler getiriyor, menajerler getiriyor sana.
Evet.
İlgileniyor musunuz diyor. Belki de Fenerbahçe onun üzerine bir teklif yapmıştır. Olabilir. Ama bunları bu kadar deklare etmenin de çok anlamı var mı bilemedim.
Ki borsada işlem gören bir takım Fenerbahçe.
Yani çünkü biliyorsun KAP bildirimlerini transfer gerçekleştirdiğinde yapılıyor.
Evet.
Yani bilemedim. O ayrı bir konu ama yarın öbür günde Galatasaray'la ilgili bir kulüp öyle bir açıklama yapabilir. Ben pek yerinde ve zamanında bulmadım açıklamaları Ali. Yani öyle söyleyeyim.
Kaldı ki Zaniolo'nun aldığı ücrette ve transferin toplam maliyetinde de sıkıntılar vardı. <laughs> Asıl mevzular buradan çıktı.
Onu bilmiyorum.
O zaman geçelim Beşiktaş maçına.
Evet, aslında oradan yani yansıyınca o neydi İtalyan gazeteci
Derbiye. Evet, onun bir
Fabrizio şeyleri yayınlayınca onun üzerine yavaş yavaş Türkiye'de de gündem oldu. Sonra da böyle bir açıklama yapıldı.
Roma'da hani sanki onun deyimiyle Roma'da ilk başta açıklamayı yapınca gerçek değerini hani Galatasaray'ın verdiği değerden farklı vermesinin sebebini de Erden bir açıkladı. Şimdi yayına geldiğimizde abi dedin ki siyah beyaz giymişsin dedin. Hakikaten siyahı gördüm de tamam siyah giydiğimi tabii ben de farkındayım ama buradaki beyazın böyle Beşiktaş maçını anımsatacağını düşünmedim.
Evet.
Biraz şey oldu ama programın konseptine yani bir Fenerbahçe programında öyle denk geldi diyeyim öncelikle.
Olsun, her taraf Fenerbahçe forması. Evet.
Merakla beklenen bir derbi. Beşiktaş'ın da milli oyuncuları vardı. Şenol Hoca'nın da açıklaması vardı. Milli oyunculardan dolayı sağlıklı bir çalışma ortamında çalışamadık şeklinde ama Fenerbahçe de aynı şekilde. Şimdi oyuncular dönecekler. Rejenerasyonla birlikte artık bugünden itibaren taktik çalışmaya geçilecek Altan abim. Öncelikle iki teknik adamı bir karşılaştırır mısın?
Vallahi ikisi de birbirinden tecrübeli. Jorge Jesus da Şenol Güneş de bu tip maçları iyi oynuyorlar. Şenol Güneş ilk geldiğinde Galatasaray derbisinde çok hazır olmayan bir Beşiktaş vardı. Ve 2-1 kaybetti. Hem de daha farklı kaybedebilirdi. Teknik direktör avantajından çok seyirci avantajı burada önemli. Fenerbahçe'nin sahasında oynanacak Kadıköy'de. O atmosferde Fenerbahçe biraz itici güç olarak rakibinin üzerine gidecektir. Yani Beşiktaş oranla Fenerbahçe'nin eksikleri daha fazla. Özellikle Batshuayi, King ve Valencia üçlüsü yok. Valencia yetişir mi bilinmiyor. Yani yetişse de yedek kulübesinde olur gibi duruyor.
Abi yetişir gibi geliyor bana.
Öyle mi?
Çünkü daha önce milli takıma gittiğinde de başına gelen bir olay vardı.
Yani burada da böyle maçtan çıktı. Önce bir ayağının fotoğrafı yayınlandı. Sonra diğer ayağının fotoğrafı tedavide. Sonra hazırlık maçında, Zenit maçında bir gördük ki yani yürürken en azından aksamıyor. Oradan böyle bir ışık geldi. Hani milli takımdan affını istedi ama o süreci iyi değerlendirdi.
Ha, tedavisi sürüyor zaten. Takımdan ayrı çalışmalarını yapıyor. Ama takımla ne kadar çalışacak bilmiyorum. Şunu da açık söyleyeyim. Fenerbahçe bu karşılaşmayı kazanırsa şampiyonluk yolunda çok fazla umutlanır. Çünkü rakibi de oynayacak ve rakibi deplasmanda oynayacak. Beşiktaş'ın sahasında oynayacak Galatasaray. Ama maçı kaybederse de sıkıntıya yol açar. Yani Fenerbahçe o zaman ikinciliği bile tehlikeye atabilir. Çünkü Beşiktaş'ın kazanması Beşiktaş'ın iyice heveslenmesine yol açacak.
Şenol Güneş biliyorsun abi Kadıköy atmosferinde çok <laughs> rahat maçı izlemez. Geçmişteki örnekleri var. İşte kravatı var, mendili var. Böyle bir kombin bekliyor musun?
Yok, hayır.
Bordo mavi bir kombin yapmaz mı?
Yok, hayır. Yok, Beşiktaş'ı sembolize eden bir şey giyinir herhalde. O milli takımdayken tercih hatası yapmaması lazımdı. Sadece Kadıköy'de değil, milli takımın başındaysan, yani Fenerbahçe'yi çalıştırmışsan da daha önce, gerçi çok Fenerbahçe teknik direktörü milli takıma gitmiyor ama <laughs> sarı lacivert giymemen lazım. Hele hele bunu kalkıp Beşiktaş'ın, Trabzon'un, Galatasaray'ın stadında giyerse yanlış olur. Bordo maviyi de hocanın giymesi yanlıştı. Bana öyle bir konsept koymuşlardı da ama bilmemesine imkan yok yani. Çok tesadüf.
Çok da inandırıcı gelmedi.
Evet.
Bu arada dedin ya milli takımda hatırlıyor musun abi? Çalışan bir Fenerbahçeli teknik adam.
Bayağıdır yani en son Guus Hiddink'le birlikte Oğuz Çetin kısa bir dönem görev yapmıştı.
Oğuz. Evet. Fatih Hoca'nın yardımcılığında. Evet.
Yardımcı olarak yapmıştı, evet.
Abim şimdi teknik adamları konuştuk. Biraz da maçın taktiğini konuşalım. Fenerbahçe'nin son haftalarda nispeten daha iyiye giden bir futbolu var. Önemli maçlardan istediği sonuçları aldı. Avrupa defterini kapatalım. O artık kapandı ama ligde bence şampiyonluk tek çareleri hem takımın hem başkanın hem yönetimin. Aynı şekilde taraftarın da bu konuda bir sabrı var. Maçın genel gidişiyle ilgili, taktiğiyle ilgili Fenerbahçe nasıl oynar? Yine üçlü dörtlü bu sistem tartışmaları olur mu olmaz mı?
Ya açık söylemek gerekirse Fenerbahçe'nin Beşiktaş karşısındaki en önemli kozu seyirci. Yani ne Jesus ne oyuncular, seyirci. Seyirci Beşiktaş'ı sahaya çıktığı andan itibaren baskı altına alacak. Fenerbahçe eğer ki oyunun başlangıcında rakibinin boşluklarından yararlanıp gol bulabilirse, mesela ilk yarım saatte bir gol bulabilirse oyunda elini çok rahatlatır.
Golcüler de yok ya abim. Serdar veya Pedro.
Ama ben olsam Serdar Arda yaparım. Serdar Arda, Emre Mor, Rossi.
Serdar Arda.
Yani benim kafamdaki şey Pedro'nun da yedek kulübesinde olması.
Daha böyle 3 pırpır koydun abi sen. Arda'yı koydun, Rossi'yi koydun, Emre Mor'u koydun.
Emre Mor'u koydu. Kanatlara da Osayi Samuel Nijerya'nın Gine-Bissau ile oynadığı iki karşılaşmada çok iyi oynamış.
<laughs>
Birinde maçın adamı seçilmiş. Öbür tarafa da Ferdi. Orta saha zaten Fenerbahçe için yani
İsmail Zajc.
Zajc ikilisi olabilir. İsmail Zajc ikilisi olabilir.
Evet.
Fenerbahçe'nin yani buradaki en önemli şey oyun başlangıcı. O seyirci seni ittiği anda rakibi biraz baskılayacaksın. Çünkü öbür türlü koro koro geçtikten sonra rahat oynatırsan rakibi, ön tarafta Aboubakar başta olması tehlikeli isimler var. Cenk var, Ghezzal var. Cezalandıracak oyuncular var. O yüzden biraz baskılaması lazım Beşiktaş'ın rakibini.
Abicim teşekkür ederim. Eklemek istediklerin var mı?
Ben teşekkür ederim. Yo, yani her şeyden önce birazcık daha sağlıklı ve sağduyulu düşündüğümüz zaman Türk milli takımının Stefan Kuntz yönetiminde bize bir hayal kırıklığı yaşattığını düşünüyorum. Buraya gelelim, Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe'nin de teknik direktörüyle ilgili bir takım beklentileri vardı. Bu Beşiktaş maçından sonra umarım hayal kırıklığı yaşayan Fenerbahçe olmaz, Beşiktaş olur.
Şimdi abi Kuntz'tan bahsettik. Aslında ben böyle sorular sormayı sevmiyorum. Hani sana da aslında böyle ucundan biraz söyledim. Hani dedim ya acaba suçlu veya hata nerede? Hani futbolcu mu, teknik heyet mi, hoca mı gibilerinden. Konuyu açtığım için söylüyorum abi. Yani bir istifa bekliyor musun?
Yok. Yok, hayır.
Veya yerliye dönelim, yine yerli teknik adam olsun der misin?
Haziran'da belli olur.
Haziran.
Seçimler de var çünkü.
<clears throat> Evet, federasyon seçimlerinden sonra.
Evet, yani federasyon başkanı değişecek mi? Sayın Mehmet bir yıllıktı.
Görev süresi bir yıllıktı.
Mehmet Büyükekşi'nin görevde kalıp kalmaması da çok önemli. Yani oraya gelecek yeni başkan belki diyecek ki ben Kuntz'la yola devam etmiyorum. Bir başkasıyla devam edeceğim diyebilir yani.
Hamit Altıntop konusunda da çok eleştiri var. Aslında hani sanki birçok eleştirinin altından Hamit ismi daha çok çıkıyor. Ama dediğin gibi her şey Haziran ayından sonra daha netliğe kavuşur en azından.
Bakalım. Bakalım. Evet.
Abicim teşekkür ederim tekrar yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir derbi diliyorum. Biliyorsun Adana Demirspor maçı da Galatasaray'ın çok önemli bir gün önce. İnşallah lig başlangıcı tekrar keyifli olur.
Son skor tahminin var mı yoksa?
Skor tahmini yapmayayım. Böyle zorlu bir mücadele geçecek de sanki bir farkla Fenerbahçe kazanır gibi geliyor. Yani skor tahmini yap.
Tamamdır abicim. Ben zaten hiç vermeyi sevmiyorum. Tutturmuşluğum da yok.
Benim de çok yok.
<laughs> Böylesi sallamak daha güzel oluyor abi.
Evet.
En azından verenlerinkinden hani dedim belki sen verirsin, tutturamazsan bana da malzeme çıkar diye ama sen de tek farkla biter dedin.
Evet, yani öyle gibi geliyor ama derbidir sonuçta.
Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sponsorumuz HDI Sigorta'ya da teşekkür ediyoruz. Haftaya Fenerbahçe Kalesi'nde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.